Merhaba arkadaşlar.
Ama canımı aldım.
Ee, süper bir üçlü karşınızda.
E tamam. Daha gel.
Enes. Kardeşim, ortanca kardeşim.
Akşam abi. Ah, akşam gel.
Aa abi.
Akşam akşam.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk akşam.
Kimin dünyası bu?
Benim.
Enes'in.
Versene be Enes. Getir be Enes.
Abi neredesin?
Al al al.
Abi öldürme.
Vurma bana.
Ya bir şey oldu. Ben dur kaldım böyle.
Ya.
Ya vurma abime lan.
Ya vurmayacağım.
Ene, Enes gel bir.
Havada kaldın.
Enes gel bir.
Bak son bir
Canım.
Ver bir.
canım vardı.
Ya
Enes
Vur.
abim.
ayarlardan başka bir şey yapmam lazım.
Hı.
Ayarlamam lazım.
Niye? Yok.
Enes ayarlamazsan öldüğümüzde envanterin eşyası düşer.
Bak bana vur.
Tamam o zaman. Kerem yapma.
Kerem vurma, ayar yapacağız. Ene Kerem Ene Kerem benim benimkini al.
Ama akşam Enes benim canımı götürdü.
Benimkini.
Ben tarafından. Neredesin lan?
Bir Koş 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 koş. Ya.
Nerede lan? Öldür öldür.
Ah maden maden. İlk başta ağaç kazıyorum.
Enes şunu ver. Git kendin kasıl.
Abi ya ee, beni bırakmayın burada.
Neredesin? Neredesin ki?
Ben sizinle oynamayın. Neredesiniz?
Ben ağaç kazıyorum.
Bekle Enes ben.
Kerem bana verir misin?
Ya neden?
Tamam ya neyse.
Kendi ağacını kendin kır.
O zaman ben de yaratıcıdan geçip alırım.
Ya hayır.
Hayır Enes. O zaman şeyi bozulur.
Ya bu. Akşam bir
Bak Enes bunu seri gibi ilerleteceğiz.
Ruhi
Tohum toplamaya çalışayım.
odun topladım. Size ne yapayım? Gerektiğini
Ama
Kerem bana şey balta ve bir kılıç lazım. Ardından bir de şey lazım. Kal Bak aramızda bir kişi belirleyelim.
Sadece akşam sadece ağaç. Hı, iki tane.
Kerem sen marangozsun.
Ah köy.
Sen tahta kazacaksın.
aa, ben kazma yaptım.
Ee,
Ambal kendime set yapıyorum.
Ne seti?
hadi maden kaz.
Bildiğin set yaptım kendime.
Enes bana da biraz yapar mısın?
Baksana.
Kömür var.
Enes bana şey versene ya.
Kömürü ben alacağım.
Zaten kömür herkesin.
Ya.
Bak aralıklı savaş çıkarmayın ilk bölümden.
Zaten kömür. Ya.
Envanterine bak gitmedi.
Abimin ayarı çok güzel. Abimin ayarı. Kerem hep kömür toplayacağız değil mi? Gel gel Kerem.
Enes burada kömür var.
Kerem sen onları topla, ben de bunları öldüreyim.
Enes kö kömür madeni buldum.
Ben de, bende de kömür var.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Oha ikimiz. Enes sana çeviriyor.
Oğlum neredesiniz? Lan?
Kerem şurada da var.
Ah şurada da.
Vay
Oğlum siz neredesiniz?
Buradayız buradayız.
Ben taş alacağım.
Artık
Evet taş ama. Benimkilerin hepsini çok
neden benim kimi çaldın?
Yo ben çalmadım, ben böyle yürüyordum.
Ambulans yerine yanlış kapı dedim.
Aa! Kömür. Kömürler çok önemli. Akşam ne yapacağız? Ben bunları toplarım.
Aa bu yukarımızda kömür var. Enes şurada kömür var.
Sen onları topla.
Yukarıdaki.
Ağam biz kömürü çok fena kasıyoruz.
Aa, öleceğim. Allah.
Taş.
Neredesiniz?
Herkes bu arada operatör yapmış birisi.
Ben yaptım.
Hı, tamam.
Çünkü ayarı ben yaptım.
Kım. Evet.
Kerem bekle, kömürleri ben kazarım.
E, e.
Kerem başka bir şeyle ilgilenin zaten. Kömürle bir şey yapılmıyor ki kömür.
Tamam biliyor musun?
Olamaz, yerimiz kapandı.
Kömür buldunuz mu daha?
Ağam ben bir tane taş kazma yaptım. Şunu da atıyorum, birisi alsın.
Neyi? Bana taş kılıç yapsanıza.
Taş kılıç şu anda yapamam.
Evet ben de yapayım.
Ben taş kasıyorum. Bir tane sandık yapın ortaya. Bütün bütün aldığımız şeyleri koyalım.
Tamam.
Ama birisi çalar.
Hayır sen çalmayacağız.
Kim ta kim taş kazma istedi?
Dur. Ben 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 ben
Taş kılıç.
Keşke tahta balta yapsaydım ya ona.
E, e, sana kılıç vereceğim.
bana ben size ben kılıç istiyorum.
Tamam.
Kerem bana tahta balta yapabilir misin ya?
Tahta balta.
Evet.
Kerem sen marangozsun bu arada.
Tahta balta demişim. Şey taş balta.
Beyler.
Ben sana, sen bana çubuk versene.
Sopanız var mı? Sopanız var mı?
Çubuk.
Heh. Tamam tamam tamam.
Çubuk maalesef kalmadı.
Meşale yapacağım ben.
Tamam o zaman ben bunları
Bak bana iki tane çubuk var çek.
Ben meşale yaptım.
ee, Kerem ikisini bana ver. Ben şey lazım bana ya, balta.
Tamam. Şu topu koydum. Şu topu koydum.
Ben alırım dur.
Beyler gelin, burada maden var.
Nerede?
Gelin bak. Burada bir tane maden var.
E, beyler crafting table'ları yanımızda taşıyalım.
Evet Enes, crafting table alsana.
Evet.
Taş balta da yaptım kendime.
Madene ineceğiz Enes.
Hadi hadi.
Hey, hey nerede sesi?
Ben bunu attım, ben bunu da attım.
Bekle bir Kerem.
Kerem beni bekleyin.
Dur bekle.
Durun ben envanter düzüm.
Avlanacağız bir. Bekleyin.
Kerem.
Durun bekleyin. Koyun gördüm bir tane, bir tane de yeni. Onları öldürüp geliyorum. Bekleyin beni.
Aa küçüğünü öldürme. Küçük koyunu öldürme.
Aa, şurada kömür var. Şurada var ya bir kömür gördüm. Bakın benim baktığım yere bakın şurada.
Ha, bu büyük değilmiş ki. Bu küçük.
Bakın. Kömür var da.
Onu da almak yok, onu öldüreceğim.
Evet ama madene burada bir durun herkes beni takip etsin.
Beyler bayağı yemek şey yaptım ben.
Burada büyük maden buldum.
Benim yirmi altı tane şey.
Kerem büyük bir tane maden bulmuş.
Evet.
Ben orayı görmüştüm. Ben oradan atlayayım. Al crafting table'ları al. İkisini de al ki.
Aa, aa, gelmeyin bakın. Gelmeyin.
Nerede lan?
Evet. Creeper.
Aa, Kerem niye bana vurdu?
Beyler gitmeden önce hazırlık yapalım.
Ya birisi bana yemek versin ya.
Enes al al. Çiğ koyun etim var benim.
Madeni kazıyorum.
Nerede?
Benim koyun etim var.
Nerede?
Şuna bakın.
Kerem dur şimdi değil.
Kerem.
Kerem şimdi değil. Daha hazırlanacağız.
Aa!
Odun kasın. Bayağı odun alın.
Ya odun almayız.
Tamam ben ben kasarım.
Çünkü iskelet var.
Yar- yardımcı olacak. Belki ne bileyim elmas falan çıkarsa şey yaparız. Elmas kazma falan ihtiyacımız olursa.
Evet,
Yarım
ne buraya?
yarım kalbim kaldı.
Oğlum ha.
Öldür.
Ay bu açmak yok.
Ne istiyorsanız onu koyun. Yani koyun.
Hadi madene gidin.
Durun bir bekleyin Kerem. Pat diye madene gidemeyiz.
Benim adım ne? Oyunda, bu oyunda.
Yanlışlıkla vurdum.
Evet Kerem pat diye gidemeyiz bu. Kasılıyoruz daha.
Yaklaşık böyle herkeste bir stek bir odun olsun.
Abim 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 zombi zombi zombi.
Zombi nerede?
Burada.
Geberteyim.
Lan öleceğim lan.
Aa. Ya neden? Hadi hadi hadi.
Abim koyun. Açlığımızı giderecek.
Tamam koyun avlasın.
Ben ben koyuna havladım.
Aldım.
Kerem neyi havladın?
Aa.
Ama bana yemek verin ya.
Ay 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 koyuncuya bineceğim.
Ya beyler benim olduğum yerde takılsanıza.
Artık benim atım var.
Ama ben orayı şey yapıyorum.
Artık benim atım var. Haberiniz olsun.
Tamam olsun.
Bak atım. Gelin, gelin.
Am iki kalbim kaldı. Ben nereye gideceğim bu iki kalple?
Seni öldüreyim.
Yok.
Tamam.
Eşyalarım gider mi?
Yok. Envanteri koru yaptım çünkü.
Bir öldürsene beni.
Gel bir. Gel öldüreyim.
Öldür beni.
Git, git, git zombi.
Dur dur.
Lütfen bir de bir daha gelsin.
Neredesin ki?
Buradayım.
Watcha!
Bu, buradayım gözüm.
Am. Heh, gitmemiş. Am neredesin?
Arkandayım.
Al. Lan demir çıkmış.
Ne?
Çünkü ben
Gelin beyler. Gelin da kömür, kömürleri toplayalım.
bak. Seni seviyorum.
Tamam kömürler ben toplarım.
Bana bir şey oldu. Hadi de.
Bende yirmi iki tane var. Tamam gelin burada.
Bekle bir.
Bak.
Enderman var.
Tamam Enderman'e bakmadan gidebiliriz.
Tamam vurayım Enderman.
Atlama, atlama. İyileşemiyorum.
Çok yanlış bir yaparsın.
Am yardım edin abi. Deniz yardım etsin Kerem.
Ben ilgilenmiyorum.
Ben gelirim.
Hayır. Gel lan buraya. Sen de varım. Ay ay.
Kim nerede? Hmm.
İndirildim ya.
Ha!
Allah! Ölüyoruz biz.
Tamam yardıma gel. Gelin gelin aşağı inelim.
Bekle bir. Bak burası.
Kas kas kas.
Yeteri kadar siz kazdınız mı? Bir crafting table çıkarın.
Bende var ya.
Ver bir crafting table.
Yok yok crafting bende yok.
Bende de yok var bu yabancı. Yani geberdik.
Bacım buraya gidelim.
Aa, tamam bacım. Bu taraf, bu tarafı hiç sevmiyorum. Çünkü burada taş yağına geliyor.
Ah. Ulan bir değdik mi ölürüz ha. Tokatlamayın he burada. Ancak öldü. Uy atları çok güzel ha.
Neredesiniz?
Buradayım.
Abimi ışınlan Kerem abime.
Bak.
Hayır hayır.
Aa, aa, aa.
Bekleyin.
Kerem Kerem Kerem.
Yapma.
Çocuğum.
Creeper gelme, gelme ki.
Öldü. Ay Kerem gelin. Kerem gel benimle.
Aa, gelemem, bir, iki değil kalbim var ama sen gidebilirsin.
Ne?
Ben ben.
Yukarı mı çıktın?
Burada bir sürü, bir sürü şey var.
Kerem Kerem.
Al.
Aa Kerem. Aa ananı. Kerem. Yardım edin bana.
Işınlan.
Evet ışınlan.
Nasıl ışınlanayım? Işınlanamıyorum.
Oğlum şu sohbet kısmı var ya.
Oradan. Evet doğru ya. Aa benim üç tane büyü, bir tane büyülü şey var.
Neyin?
Aşağı. Bir kaldı.
Ne?
Ben sana yemek getiriyorum.
Evet karnım. Evet. Ne? Ha Enes gördüm.
Ya siz niye en aşağı gittiniz?
Biz ışınlansana oğlum. Sen ışınlandın. Enes bir kere ben sana ışınlandım. Benim bir suçum yok burada.
Ya ben artık yiyeceğim Kerem. Çünkü can, siz buraya giderek yapmayı düşünmüşsünüz. Yemekte zor.
Benim karnım çok aç.
Kerem gel. Kerem gelsene. Kerem mal mısın? Sana yemek verecektim ya.
Hiç kimse vermedi. Tek kaldı. Tek, tek vermediniz.
Ne bağırıyor?
Gel ışınla. Gel ışınlatayım seni bize.
Hayır.
Neler varmış şimdi?
Hadi aşağı inelim.
Bakın işimize yarar mı abi? Alalım.
Yarar yarar, ben de aldım. Bir sürü bakır var şimdi.
Ben en
Aa bir tane daha bakır buldum ben.
Kimse neden yardım etmiyor? Açamıyorum. Zombi mi? Hadi attım.
Sensin o.
Ağam sen aşağılara doğru gittin mi?
Aa!
Yok.
Ha.
Bir akşam. İlk. Attım. Aa,
Allah Allah.
Bum geldi. Bum bum. Ya aşağıdayım.
Bekle geliyorum.
Evet. Bum geldi.
Oğlum bana mum getirin.
Kim beni operatörlükten çıkarttı?
Ben.
Enes! Senin yüzünden ışınlanamıyorum. Sen kendi kral mı zannediyorsun? Ben oyundan çıkıyorum.
Tamam ya çıkma. Hemen sana şey yapıyorum.
Yapmayalım.
Operatör yap da Kerem'e ışınlanayım. Herkes operatör yap. Enes.
İmdat!
Kerem operatörlüğü bilmiyor ki.
İmdat! İmdat!
Tamam o zaman Kerem operatör olmasın.
İmdat!
Atlarsam öleceğim lan. Oğlum yardım edin bana.
İmdat! Gelin.
Oha!
Ya aa, abi. Kerem ne yaptın ya? Senin yüzünden ölüyorum.
Bu bomba kasılıyor mu?
Ya yemek verin yemek.
Yemek yok bende.
Açlıktan öleceğim.
Tamam. Hadi.
Hayır gitmeyin.
Hayır. <laughs> Yapamıyorum. Demir lazım.
Öldürken çıkarken. Bak açıktım.
Ya ben operatörlükten çıkmışım.
Sen mi çıkmışsın?
Ben nasıl çıktım ama? Kim beni çıkarttı?
Sen. Ben çıkartmadım.
Ben nasıl çıkarım?
Allah üstüne yemin ederim.
Ben nasıl çıkarım?
Ama ben nasıl yapacağım onu?
Ben sana operatör yaparım.
Ama ben nasıl geleceğim oraya? Bir bak. Ha Steve benim işte.
Hmm.
Beni sen yapmışsın.
Şimdi tamam tamam. Operatör yaptım ben seni.
Oğlum yardıma gelseniz oğlum biraz.
Oğlum beş dakikada ışınlanacaksın.
Her, her şey bana kaldı. Ben videoda kaldım.
Enes beş saniyeden.
Evet, bay bay. Bay bay.
Neden? Nereye gidiyorsun? Oyundan mı çıkıyorsun kendin mi?
Çünkü ben yüksekteyim.
Lan oğlum ben nerede doğdum?
Merhaba. Arı saatine gel.
Ben yaptım.
Hı.
Işınlama yerini buraya ayarladım.
Baba.
Zengin oldum.
Ben gidiyorum artık. Görüşürüz.
Oğlum bu maden bu arada elinde sonunda çıkmaz yol verdi. Nasıl çıkacağız?
Gör. Ah! Neyse ben gidiyorum.
Herkes benim yanıma gelsin.
Ne olmuş? İskeletler vereceğiz.
Bir şey kırıldı.
Ben.
Ne kırıldı?
Aa!
Ee, kazmam.
Ya gitme ya ya. Ayı mı ya? Ya kaynakta ne yapayım ben ya?
Am.
Ya aman ya.
Kim?
Tamam biz nereden? Çıkmaz yol.
Enes benim yanıma gel, ben çıkacağım. Ben çıkartacağım seni. Böyle böyle.
Artık güvendeyim.
Heh.
Aha.
Ben de kapatarak gideyim.
Hmm. Sen geride kal.
Arkayı kapat sen de.
Hey ha hey ha. Hmm. Sen geride kal. Hey ha.
Enes sonra bak arkadan bu meşaleleri al ne.
Sen siz artık çıkabilirsiniz.
Alıyorum alıyorum. Ama
Çünkü gece oldu artık canım.
Sabah yapıyorum.
Yok. Şu belalardan kurtul. Şu belalardan.
meşale al demişsin değil mi?
Evet.
E meşale, arkadaki meşalemiz kırıldı. Abim benim.
Arkadaki meşale meşaleleri sen alıp bana atacaksın. At bana meşaleyi.
Dur atayım dur. Al.
Dur bekle, yemek molası.
Tamam dur bekle benim de ee, bir de blok falan var ya. Benim iki stack olur ya. İki stack çıkar. Çıkmazsa da var. Çıktı lan. Hatta şu anda iki stack'im var.
Ya şu
Al. Al.
Düşünüyorum da bugün küfür bir Ali sami el hareketi oldu.
Ha. Bahane video. Video. Hı hı.
Atayım dur.
Atsana.
Oğlum atacağım dur. altmış dört yani bir, bir stack'te şeyim var ha. Bakırım.
Attın mı?
Attım. Hadi gel.
fırın.
Geldi geldi, okey.
Fırın yapayım mı?
Yapmana gerek yok zaten.
Yap sen biz gelene kadar.
Sen
Oha dur, demir buldum.
Yaptım.
Gel be.
İyi ki yapıyorum.
Enes. Ya Enes sen şeyden gidiyorsun. Gidiyorsun gidiyorsun. Hayır. Ben seni operatörlükten çıkarıyorum. Ziyaretçi yapacağım.
Ben artık bir yerde
Aa seni ziyaretçi yaptım.
Ben de seni
Ha.
nerede?
Neyse arkadaşlar.
Bugün.
Görüşürüz. Bay bay.